Merhabalar Sektörün Yıldızı izleyicileri, programımız tüm hızıyla devam ederken ufak bir kahve molası vermek için Çanakkale'de bulunan Buegros Cafe'nin misafiri oluyoruz. Yanımızda Buegros Cafe'nin kurucusu Duygu Öncel var. Duygu Hanım, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Çanakkale keyifli bir yer, o yüzden burada genelde iyiyiz. <laughs> Bu cevabı çok sık duyabilirsiniz burada. Ben Duygu Öncel, reklamcıyım, eski reklamcıyım diyebiliriz. Gerçi hala kısmi olarak danışmanlık yapmaya devam ediyorum. Yazar kökenliyim, kreatif direktörlük yaptım uzun süre İstanbul'da farklı ajanslarda. Daha sonra aslında zaman zaman tatile geldiğimiz, eşim Çanakkale'li, Assos, Bozcaada gezintilerimizde merkeze zaman geçirdiğimiz şehirde aslında yaşayabileceğimizi düşündüğümüz için bir ayağımız hep burada oldu. Gelgitler yaparak geçirdik süremizi İstanbul'dan buraya. Sonra da tamamen buraya yerleştik.
Şimdi de Önder Bey'i tanıyalım.
Önder Öncel ismim. 1978 doğumluyum, İzmir. Eşim de İzmir Selçuklu. Çanakkale'liyim aslen. Ailem burada yaşıyor. 20 yıl İstanbul'da reklamcılık yaptıktan sonra eşimle birlikte Çanakkale'ye yerleşip bu kahve dükkanını açmaya karar verdik. Aslında çok karar verdik diyemeyiz. Onun hayaliydi. Ben de her türlü destek olmaya çalıştım.
Duygu Hanım, Buegros markası nasıl kuruldu? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki Buegros markasını biz eşimle birlikte iki reklamcı olarak aslında ilk başta kardeşim için, Osman Baran Burunsuz için kurduk. O kahveyle çok ilgiliydi. Hem öğrencilik hayatı boyunca hem daha sonrasında İstanbul'da ilk üçüncü nesil tırnak içinde nitelikli kahvecilik başladığında sektöre ilgi duymuştu ve çok sık da aslında farklı yerlerde çalışarak hep kahve sektörünün içinde oldu. Nitelikli kahve ile ilgilenmek istediğini söylediğinde ve markalaşmak istediğinde, bunu butik bir marka olarak yapmak istediğini söylediğinde biz de aslında Buegros Coffee Roastery'yi marka olarak kurduk kardeşim için. Buegros, Buenos Granos de Cafe'den geliyor, İspanyolca kaliteli, iyi kahve çekirdekleri demek. Markanın bütün aslında kültürünü de bunun üzerine kurduk. Buradaki iyi çekirdek aslında birçok şeyi ifade ediyor. O çekirdeğin iyi yetiştirilmesi, iyi toplanması, iyi işlenmesi, iyi kavrulması, iyi demlenmesi, iyi servis edilmesi gibi çok aşamaları var.
Peki Önder Bey, son olarak kahve severler neden Buegros Cafe'yi tercih ediyor?
Kahve aslında tamamen sizin damak zevkinizle ilgili bir şey. Bizim de burada aslında en çok sevdiğimiz gelen müşterilerle birlikte keşfetmek. Onların damak zevkine en uygun tadı yakalamak. Bunu yakalayıp övgü aldığımız zaman da çok hoşumuza gidiyor, mutlu oluyoruz, motive oluyoruz. Yani İtalya'dan gelip espressomuzu beğenenler var. Bu bizim için en büyük hediye zaten.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.